Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir hero deneyeceğiz. <clears throat> Oyun oynuyorum ama hani çok uzun zamandır oynamıyorum. Ee, daha doğrusu çok fazla oynamadım ben bu oyunu. Ama gördüğüm kadarıyla, baktığım kadarıyla oyun biraz hoşuma gitti. Bugün deneyeceğimiz karakter Martis. Çok havalı bir adam. Merak ediyorum nasıl bir şey olacak bakalım. İlk denemem olacak. Biraz baktım. Biraz baktığım kadarıyla o karakter hani hoşuma gitti. Özellik olarak, skill olarak. Ee, beceri, hedef öldürmek, bekleme sıfırlar, hareket hızını beş saniye ve yüzde yüz arttırıcı. Güzelmiş. Martis düşmanları dikdörtgen şeklinde sağlayarak aynen. Bakalım şimdi karakteri deneyip göreceğiz. Ne kadar iyi oynayabileceğiz onu da merak ediyorum. Karşıda Karina, Balmond, Layla, Alice, Tigreal. Zaten şu Karina dışındakilerin hepsi standart karakterler. <clears throat> Zilong, Eudora, Rafael. Bize de şu üçü. Rafael, Eudora, Zilong, bunlar standart karakterler. Bakalım Martis nasıl bir oyun çıkaracak? Balmond biraz sevmediğim bir karakter. Çok hoşuma gitmiyor kendisi. Bakalım alt koridordan başlayalım. <clears throat> Hareket hızıyla gidelim bu karaktere. <clears throat> Sonuçta savaşçıyız. Hadi bakalım nasıl bir şey çıkaracağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum bu oyun. Şöyle bir duralım bakalım. Karşımızda kimler var? Yukarıda o var. Oo, iki tane hayvan gelmiş karşımıza. Karakter bayağı iyi. Çok hoşuma gitti karakter. Bayağı hoşuma gitti. Hem de yapma ya, yakalayamadım. Pençe de atabilirdim. Kendi amatörlüğüme veriyorum bunu. Bizimki gitti ama olacak belliydi. Çok saçma bir hareket yaptı orada. Oyun neden bu kadar basit ya? Hadi bakalım şu kuleyi almadan ölüyor muyuz? Dalacağım ya karak. Kuleye ölümüne girdim. Normalde Dota oyuncusuyum. Hani bu tarz beş ve beş oyunlara hakim bir adamım. Evet, arkadan geldi tip.
Evet. Evet, başarılıydı. Oyun gerçekten hoşuma gitti ya, karakter olarak iyiydi. Pençe de atabilirim bir iki defa. Hiç atmadım pençeyi açıkçası. Bu oyun. Şu gelen vatandaşa bir dalacağız. Bakalım ne olacak. Nasıl bir şey çıkacak. Evet, aldık. Ya bu karakter diğerlerine göre biraz daha güçlü galiba. Çünkü ya da karşımdakiler çok ezik. Çözemedim. Ben şöyle biraz uzaklaşayım. Kule almasın canımızı. dört leveliz. <clears throat> Boğazımda bir gıcık var. O yüzden sürekli bir öksürür gibiyim. Kusura bakmayın. Neden kimse gelmiyor buraya ya? Şunun şurası da ne aldık ki? Oh, geldi biri. Keklik. Kekli düz ovada avlarlar. Kullanalım. Skill'ler kullanmak için varlar. O yüzden hiç acımadan kullanalım. İtemimizi de bitirdik şu an. Şu an botları yapmışız. Arkasından <clears throat> Haas'ın pençesini yapacağız. Balmond. Adamın oğlu Balmond. Hadi bakalım Balmond. Gel. Gel babacığına. Gel babacığına gel. Babacığına gel Balmond. Babacığına gel. Gel, korkma gel. Balmond kork kaçtı. Aşağıda fight var ama ben gidene kadar öldürürler onu. Dedim. Dayanmaz kardeşim. Adam dayanmıyor bizim burada. Ya bütün amatörler şu an benim oyunda, bilenlerin hepsi bizim takıma geldi galiba. Birisi gelse direkt şu ultiyi bir deneyeceğim. Neymiş, nasılmış? Bir bakacağım. Etkisi, tepkisi. Evet, Haas'ın pençesi bitti. Bakalım ne olacak? Bu mana yenileme demiş. Ha, anladım. Bitmeyen savaş demiş. Dayanıklılık önemli arkadaşlar bizim oyunda. Çünkü bu oyunda dayanıklılığın yoksa hiçbir şeysin.
Ça! Alamadım mı? Aldım. Aldım. Evet. Başarılıydı. Ya kapat şunu. Ne işin var orada? Evet. İyiydi. Ya ben base'e gitmeyi çok sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle biraz keserek oynayacağız şunları. Evet. Böylece life steal'imiz oldu. Şuradan gireceğim ama şu büyünün cooldown'u bir dolsun. Evet. Surprise motherfucker. Evet. Az daha yaklaşırsa ben bunu alırım. Oo, bayağı taşşaklıymış. Aa! Çok iyi ya. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Başarılı bir oyun sergiliyoruz. Aa, Balmond. Balmond buldum. Kimindir sahibi yoksa benimdir demiş. Ama adamlar beni avlayacaklar gibi. Yo, daha önce avlamayacaklar. Ben oraya girdim. Ay yapma. Ya fuck. Kötü oldu ya. Neyse, dönüşümüz muhteşem olacak. sekize bir oynuyoruz şu an. Bakalım şu an kastığımız itemler. Bitmeyen savaştan sonra Midas'ın kılıcını yapacağız. Midas'ın kılıcı bizi ölmekten koruyacak az da olsa. Evet. Keklik buldum burada. Bir iki tane. Of! Fuck! Benim şeyimdi ya. Benim problemim de ama bir kişi yok işte orada. Bir kişi ya. Yanımda bir kişi olsa kafiydi ya. Bak. Şimdi ekmekleri topladı. Biz öldük bedavadan. Neyse sıkıntı yok. Oyun zaten bizde. Adamlar da dört kill almış. Evet, ikisini, <laughs> ikisini ben ölmüşüm. Utanıyorum şu an kendimden.
Heh. Adamı yerim yerim. Yerim adamı yerim. Ah! Evet arkadaşlar. Rakip katledilir tabi. Hayvansı gücümüzle vuruyordu adamlara. Evet, durdurulamıyor dedi ama adam çok amatörler ya. Ya da ben mi fazla profesyonelim acaba diyorum ama yok. Bu sefer yemez kardeşim. Bu sefer yemez. Dön. Dal. Ölümüne artık. Yapacak bir şey yok. Hadi. Hadi ha. Adam kaçıyordu elimizden. Şaka gibi. Evet. Arkadaşlar karakter hoşuma gitti. Güzelmiş. Tabii biz e, şu an normal klasik mod oynadığımız için biraz daha basitleştirilmiş oyun ama e, gerçekten karakterin damage olsun, e, ultisi olsun mükemmel. Benim hoşuma gitti. Yeni bir karakterle karşınıza tekrar geleceğim. İyi günler diliyorum hepinize. İzlediğiniz için teşekkür ederim.